Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane oynuyorum. Mutlu karşınızdayım. Bugün ne mi yapıyoruz arkadaşlar? Bugün Brawl Stars'tayız. Brawl Stars'ta çok güzel şeyler yapmaya çalışacağız.
Ya, ama onlar benim savaşçılarım.
Önce şuradan
Beni öldürme.
ne diyor?
Ben de öldürürüm.
Ne diyor?
Hayır.
Brawl Pass seni bekliyor.
Anne, her benim düşmanları öldürme.
Özel kostüm. Uuu, haydi kaçırma.
Ben öldürmedim.
Aga be.
Bu benim seni öldürdü.
Yapamam. Alamam.
Ben seni öldürdüm.
168'e inmiş. Abi Griff 168'e inmiş. 178 de öyle bir şeydi bu. 11 tane mega kutu 229 lira. Ya git lan.
Yeter Melis hopladı.
Supercell bizi kazıklıyor arkadaşlar. Evet. 2 yazdı ya. Yalnız melek. Kabul et.
Efendim yanlış mı?
Şimdi buradan ASHRT Çınar profilini görüntüle. Kulüpte değil mi? Aa.
Eleyem.
O zaman direkt BS'ye girdim abim.
Efe yeter.
Direkt BS'ciyiz. Hepiniz olmuş BSC. BSC. Abi ben ne girdim? Ben çok saçma girdim. Abi.
Her yeri sabun oldu. Sen de.
Onu patlat.
Gidiyorum arkadaşlar. Aldık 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 aldık. Aldık ama almamız lazımdı. Almamız lazımdı. Ne yaptın sen oyun?
Döktün.
Ananı satayım, ananı satayım. Ultim vardı bak. Çaktım, biliyordum ultiyi.
Sen de pis pis oynama.
Gördünüz bara bizde.
İğrençsin.
Hepiniz olun BSC. Onu satayım, öldüm öldüm öldüm. Hayvan gibi canım gitti şu an. Ne ayaksınız?
Anne, baloncukları patlatmasın. O zaten kendileri patlatıyorlar.
Abi biz yenildik.
Hı? Bu uçuyor gidiyor.
Abi bence üçümüz dalalım ha. Gidin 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 gidin. Allah belasını versin. Allah belasını versin.
Dök dök. Bir daha yok ha, sana söyleyeyim.
Allah belasını versin. Allah belasını versin. Oyunun Allah belasını versin. Aldım aldım aldım.
32 abi, birini daha öldürmemiz lazım. Birini daha, biri daha. Öl, öl. Tamam, tamam, biz maçı aldık, biz maçı aldık. Bu maç bizde kardeş. Bir kişi bile ölmesin, bir kişi bile ölmesin. Ulti çaktım.
Yoktur içinde.
Öldü, öldüm, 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 öldüm. Heh. 37 son anda yendik be. İşte. Proluk böyle bir şey kardeşim.
Annesinin başına bak.
Biliyorum.
Nublar kalsın. Proyuz biz. Pro reis gelsin. Asama da gelsin. Pro reis gelsin. Kafama da sevsin. Ranga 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 ranga. Bir tane daha base'e girelim değil mi anne? Bu arada video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 50 aboneye çok yaklaştık. Ya böyle bir artık abone olun da. Kaç kaldı? 28 abone kaldı. Son. Son 28 abone. Abone. Murat hadi bakayım. Trenden indik, otobüse bindik. Urfa'yı gezdik duruyor şimdi. Hepimiz kaçma. Bak şurada dörtlük bir şeyli ve üçlük. Aa, beşlik bu var. Yargı dağıtıyor, yargı dağıtıyor. Beşliği alacağım. Abi ben öldüm ki, ben öldüm ki. Ben öldüm ki, ben öldüm ki. Ben öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm. Ya mal adam ya, noob ya. Oğlum sen noob musun ya? Çekil kız sen de.
Ne?
Abi o herif noob ya, noob ya.
Hayır.
Bul geldi bu sefer.
Ana suyu dolduracak.
Hayır.
Sabunu koyacağım.
Yoktur. Ben sana dedim dökme diye.
Bekle.
Aha, aha. Dörtlüyüm. Anam anam anam, yargı dağıtamıyorum. Beşliyim, yargı hala dağıtamıyorum. Canım düşük canım.
Yanaştırma ağzına, yanaştırma.
Allah aldım. Berkay Zozo'yu aldı diyor. Şu ikilik şeyli indir. İkilik şeyli, ikilik şeyli. Aldım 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 aldım. Abi neye dayanıyorsun lan? İşte bak. Buradaki ne yazıyor lan bu? Baom diye bir arkadaşımız çok pro oynuyor. Gel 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 gel. O ne lan?
Anne sen bana baloncuk yap.
Nefimiz kaçmaz. Trenden indik, otobüse bindik, keyfimiz kaçmaz.
Hepsini dökmüşsün. Yok. İçinde.
Oynayalım abi. Bir kez daha oynayalım.
Anne dur be.
BS hepiniz olmuş. BSC. Para bizde.
Aha.
Tabii. Olun BSC. Allah Allah. Ben bu üçlüyü alırım. Ben bu üçlüyü alırım bu arada. Alır mıyım? Sen misin ben miyim? Sen misin ben miyim? Hadi. Hadi benim. Abi can dolduruyor. Gel lan buraya gel. Gel. Allah belanı versin kardeşim. Colt ölmüş lan vallahi. Abi noobsanız oynamayın. Şu oyunu nooblar oynamasın ya.
Hayır.
Prolar bir yenmeye çalışıyor. Noob herif ölmüş.
Hayır.
Yorumlara herkes Brawl Stars yazsın.
Buzgül artık sana burada.
Brawl Stars yazanlara kalp atacağım.
Hepsi burada. Hey, orada burada. Kardeş burada. Buzgül artık sana burada. Hepsi burada.
Abi altılım. Öldüm öldüm. Kafam kaldırmıyor şu an. Abi bir maç yenmem lazım şu an.
Yok baloncuk yapmıyorum.
Bir tane maç yenmem lazım. Oyun durdu. Anam Brawl Pass'te 2 tane var.
Arka bahçeye.
Savaş kutusu. Açtım. Ben bir kod var, onu yazdım bir.
Bitti bitti. Yapayım.
Arkadaşlar benim bir özel kodum var. Herkes bu kodu girsin. Bu kodu ben yaptım. Ben oluşturdum. Kod gir kısmına geliyorum. Sonra evet. Ro Nas yazıyoruz. Tamam diyoruz. Evet. Jojo Nas'tayız.
Hadi ver bakayım mızırını baby. Bu arada arkadaşlar bilmiyorsanız ben de Albayraft var. Albayraft çıkarttım. O videoyu da kartlar kısmına koyarım, izleyebilirsiniz. Bu videoda izleyin. Like atın, like like like. Like'lar düştü, like'lar. Abi internetim full çekiyor. Nasıl bir şey ya? Kesin yendik ha.
Ha. Ne yapıyorsun lan sen?
Pasta. Yiyeceğim.
Ah bir.
Büyük pasta.
Kim getirdi bunu?
Bak.
Kaç günün? Kaç günlük?
Şimdi evvelsi bir gün olmuş.
De burada internetim çekmiyor benim. Video like atın. Abone olun. Size şu an yemin edebilirim. İnternet full çekiyor ama oyunda dondu.
Yok anne böyle. Du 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 du. Melis bunun aynası var mıydı?
Evet.
Hı? Bunun aynası nerede?
Biliyordum böyle bir şey olacağını. Oyun geriden yükleniyor.
Neyse. Tamam.
Diyorum hangi savaşçıyı seçeyim? Hı hı. Direkt hazır verdiler büyük.
Tamam.
Alacağız. Hile. Yeneceğiz. Abi nasıl benim bu Mortis alıyor ya? Ya abi ya. Abi gol basket girmedi. Meysa telefonumu getir. Meysa getir getir. Abi.
Nereye koyayım?
Arkadaşlar. Şimdi kesin diyeceksiniz bu çocuk mal mı, niye çıktı kulüpten? Abi bir tane eksi yedim. Abi what, ben yenilmedim. Umarım artık kupa aldım. Abi artı 3.
Ama ben o zaman da nasıl öldüm ya? 200 2000 canım vardı benim. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor. Sus lan. Baba bak adama bak. Tiplere bak. Artı bir kupa. Tabii. Oh, ne alsam? Bul aldım. Tek. Keşke çift mi girseydim? Bilmiyorum ya. Aklım durdu. Bak kendi kendine hareket ediyor. Rico'ya elveda. Bu bana bence sıkıntı olacak. Ben o yüzden bunu öldürmeye çalışacağım.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba.
Bak.
Bu sensin. Bu sen misin?
Abi ulti. Hayır. Hoppa. Şimdi bana kimse karşı koyamaz baby. GG GG GG. İki hamleyle GG. Vallahi iki tane vurdum. Ha. GGS. Bir 10 kupamı alayım. Hadi ver lan 10 kupamı. Hoppala. 2 oldu bakayım. Bunu neye basarım biliyor musunuz?
Hı?
Albay Raf'a, çünkü Albay Raf yok. Aa burada da 100 taşım varmış. 100 taşımı da alayım. 100 taşımı unutmuşum la. Bakayım unuttum. Unuttuğum bir şey yok. Spike'ıma vurdular. Spike'ıma vurdular. Kafadan ulti attılar. Vah oldu benim Spike'ım. Aa Spike'ım.
Abi bir tane aldım bunu. Şimdi gideyim şuradaki bunu alayım. Bunu alırım ben. Bunu alırım bu arada. Bu arada ben bunu alırım. Hayır, bunu alabilirdim. Abi nasıl? Poco, Poco ben aldım Poco. Allah rehama Poco. Oba! Poco! Ver Poco'yu. Ya gel. Abi kaçıyor işte ya. Sonra sıkıntı olacak bu bize. Kandırırım. Kazık da atarım. Karı yerde. Buluşur. Abi altılıkmış. Ben onu sıfırlık zannettim. Neyse sıkıntı yok abi. Yedimi alırım. Bu arada arkadaşlar 2000'e kasıyorum. Bunun da duyurusunu buradan vereyim. Dynamite'a kasıyorum. Kasacağım. Hayvan gibi kasacağım. Kasacağım, kasacağım, gel kasacağım. Bir tane daha girdim. Oyunda oynarım YouTuber'da. Gel buluşalım sonra orada. Aa bak bu tek hesaplaşmada çok severim ben. Bu arada ben bunu aldım. Ben bunu aldım bebek. Gel lan buraya. Adamsan gel beni bul. VS yapalım. Adamsan bak ben YouTuber'ım. Beni gel bul. VS yapalım, üzülme. Tamam mı kardeşim? Beni bul. Gel yanıma VS yapalım. BS'de VS yapalım. 8'lik bulum. Bana bir halt yapamazlar şu an. Şunu da alayım. Gel 5'lik Nita. Gel lan. Gel lan 7'lik Nita. Lo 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 lo.
Bu geri gönder.
Bır kardeşim helikopter. Aha. Abi 13'lük bulum. Artık bana hiç kimse karışamaz. Canıma bak, hayvan gibi bir şeymiş.
Bu geri gönder.
Amber yazıyor ismi. Ve ben de ulti vardı, çaktım ultiyi. Bulan beni gönder. Bır kardeşim helikopter. Bır. Adamsan gel lan.
Abi kaçıyor. Bulan beni gönder. Bır kardeşim helikopter. İyi oyundan ber. Eyvallah kardeşim. Bir numara oluyor. İşte abi sen de ne aldın? 9, 8, 7 kupa aldın ya. Kardeşim helikopter. Bıra yaktır kırıyamca. Mekanlar kişi başı kırı ancar yanda. Bıra bana. Neyse bir tane daha oynayacağım, tamam mı? Brawl Pass'te ücretsiz bir şey gelecek. O kutuyu sen açacaksın, tamam mı? Büyük kutumu mega kutumu bilmiyorum. Tamam mı Meysa? Ulan beni gönder. Bır kardeşim helikopter. Bıra. Yak dedi kırıyamca. Mekanlar kişi başı.
Balon yok ki içinde. Ben biliyorum. Dolduracak mı?
Ulan beni gönder. Bak şurada. Ha. Roza alırım.
Doldurmayacağım abla. Dur. O köpek var. Köpek var abla.
Ya da alamam. Kaç. Bak şu ortalardaki hepsi bütün kutuları yiyeceğim.
O büyük kutu abi.
Ulan beni gönder. Bır kardeşim helikopter.
Abi büyük kutuyu aç.
Çok şarkı söylüyorum bu arada. Hop oldum.
Abi büyük kutumu açacağım.
Ne? Telif atmayın.
Efe ben büyük kutu açacağım.
Hayır, hayır. Kandırıldım. Kandırıldım.
Neden böyle hareketler yapıyorum Melisa? Böyle böyle.
Efe videodayım ha. Döverim ha. Dövmeyeceğim de uyarırım yani. Efe. Gel beni bolt alırsın. Bulan beni gönder. Bır kardeşim helikopter. Bır ayakları kırı yapacağım. Mekan kişi başı kırı ancar yanda. Bıra. Gel gel. Altılık Rosa, 12'lik bul. Gel vs. Bulan beni gönder. Bır kardeşim helikopter. Bır.
Gelsin koroko.
Kardeşim iyi oyunda eyvallah.
Abi büyük kutu mu?
Gelmedi oraya kadar. Bu videoda 1900 kupa olacağım. Öyle bir hedefim var.
Hı hı.
Video durursa özür dilerim. Depolamam çok az. Clash of Clans var, Minecraft var, Brawl Stars var.
Yani çok depolamam dolu. O yüzden video bir keresinde albay rafı çıkarttığımda durmuştu. Annem de kızmıştı o zaman. Siz zannettiniz ki galiba. Siz zannettiniz ki orada ben annem var diye kapattım. Hayır arkadaşlar. Ben daha ilerletebilirdim. Depolamam yetmedi. Efendim. Sabahtan beri oyun yeter Efe. Abi şu an internet donduğundan çok güzel oynayamıyorum. Ama ben bu Nita'yı alacağım. Ben bu Nita'yı alacağım. Kendime güveniyorum. Allahu Ekber. Aldım. Anam Nita'nın ultisi çaktım bir tane ulti. Çakamadım ultiyi.
Baba
Abi 500. 540 canla kurtardım.
neden yalnız? Çok yorgunuz ya.
Sen de yaramaz. Ulan beni gönder. Bu kardeşim var.
Bam bam
Abi ikisini birden aldım.
Yarası yaramaz.
Bakayım. Kaç geldi?
Kardeşim kuru kaptar bam bam.
Abi çok zor. Çok zor. Aa Melisa gel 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 gel. Parmağını yala.
Ondan sonra yapayım.
Hayır o sadece var. Tıkla tıkla tıkla. Kaç yazdı? Hadi bakayım. Neyse senin şansına tüküreyim ya. Keşke yapmasaydım. Bir elmas. Nasıl lan benim bir elmasım kalmadı?
Kardeşim kuru kaptar bam.
Siz benim elmasımı mı kullandınız?
Hayır, ben kullanmadım.
Kullandınız.
Ben kullandım, yalan.